Eğer altmış yaşın üzerindeyseniz, şimdi açıklayacağım şey huzurlu bir hayatla prostat sorunlarıyla dolu yılların acısı arasındaki fark olabilir. Birçok erkek her gün aynı hataları yapıyor ve farkında olmadan prostatlarını adeta yok ediyor. Bugün size prostatınızı sessizce büyütebilecek on en tehlikeli alışkanlığı göstereceğim. Listenin bir numarası o kadar yaygın ki muhtemelen şu anda yapıyorsunuz ve neden olduğu zararı hayal bile etmiyorsunuz. Gece birkaç kez tuvalete gitmek için uyandınız mı? İdrar akışını başlatmak veya durdurmak zor mu geliyor? Ya da mesanenizin asla tam olarak boşalmadığı hissi mi var? Bunlar prostatınızın büyüyebileceğine dair açık işaretler ve bu sadece yaş nedeniyle değil. Gerçek şu ki bu süreci hızlandıran günlük faktörler var. Yüzlerce erkeği tedavi ettim. Bazıları yıllarca bu işaretleri görmezden geldikleri için idrar tutamama sorunuyla umutsuzca geldiler. Ama aynı zamanda alışkanlıklarını zamanında değiştiren seksen yaşındaki erkekleri de gördüm. Hiç prostat rahatsızlığı yaşamadan yaşıyorlar. Aralarındaki fark günlük hayatın küçük detaylarında yatıyor. Prostatınız için en tehlikeli on alışkanlığın geri sayımına başlayalım. Alışkanlık on. Az su içmek. Çoğu yaşlı erkek bu hatayı yapıyor. Gece tuvalete kalkışları azaltacağını sanıyor. Oysa tam tersi oluyor. Yeterince su içmediğinizde idrarınız daha konsantre ve asidik hale geliyor. Hem mesane hem de prostatı tahriş ediyor. Unutmayın, prostat tam mesanenin altında. Mesane acı çekerse prostat da çeker. Kronik susuzluk iltihaba yol açar. İltihapsa prostat büyümesinin başlıca nedenlerinden biri. Üstelik bu yaşta alınan birçok ilaç susuzluğu arttırıyor ve sorunu daha da kötüleştiriyor. Susuz vücut toksinleri daha kolay biriktiriyor. Tüm idrar sistemini aşırı yüklüyor. Zamanla bu sessiz hasar büyümüş prostat ve kötüleşen idrar belirtilerine yol açıyor. Çözüm basit. Gün boyu küçük yudumlarla su için. Susamasanız bile idrarınız berrak veya çok açık sarı olmalı. Bu iyi hidrasyonu gösterir. Sudan korkmayın. Prostat sorunlarına karşı doğal müttefikinizdir. Alışkanlık dokuz. Saatlerce oturmak. altmıştan sonra koltuk daha davetkar geliyor biliyorum. Ama saatlerce oturmak prostatınıza sandığınızdan fazla zarar verebilir. Uzun süre aynı pozisyonda, özellikle otururken pelvik bölgede sürekli baskı oluşur. Bu baskı prostatın kan akışını azaltır, iltihaba ve büyümesine katkıda bulunur. Bütün gün televizyon izleyen, okuyan veya oturarak çalışan erkeklerde prostat sorunu riski daha yüksek. Dinlenmeyi bırakmak değil mesele, uzun süre hareketsiz kalmamak.
Pelvik taban kasları da hareketsiz kalınca zayıflar, mesanenin tam boşalmasını zorlaştırır. Bu da mesanede kalan idrarla prostatı daha fazla tahriş eder. Basit kural: her otuz dakikada bir kalkın ve en az iki dakika yürüyün. Mutfakta bir bardak su almak veya evde dolaşmak yeterli. Bu basit hareket kan dolaşımını korur ve prostat üzerindeki baskıyı azaltır. Hareketsiz yaşam tarzının ileride sağlık sorunu haline gelmesine izin vermeyin. Alışkanlık sekiz. Aşırı kafein.
Kahve kutsaldır,
biliyorum. Ama fazla kahve ve diğer kafeinli içecekler prostatınızı sandığınızdan çok tahriş edebilir. Kafein doğal bir idrar söktürücüdür. Daha fazla idrar üretir ve mesaneyi aşırı yükler. Mesane çevresindeki kasları daha sık kasar. Acil idrar yapma hissi ve hatta kaçaklara neden olur. Hassas veya büyümüş prostatı olan biri için bu ekstra baskı gerçek bir sorundur. Ama burada bitmiyor. Kafein mesane boynundaki kasları da sıkar. Tam boşalmayı zorlaştırır. Sonuç, mesanede daha fazla kalan idrar, prostatta daha fazla baskı, daha fazla iltihap ve daha fazla rahatsızlık. Kahveyi tamamen bırakın demiyorum ama ölçülü olmak anahtar. Sabah bir fincan genellikle sorun çıkarmaz ama gün boyu birkaç tane zararlı olabilir. İkinci fincanı kafeinsiz veya bitki çayıyla değiştirin ve idrar belirtilerinizin iyileşip iyileşmediğini izleyin. Bazen küçük ayarlamalar büyük fark yaratır. Alışkanlık yedi. Çok baharatlı ve işlenmiş gıdalar. Yemekler lezzet dolu ama aşırılık prostatınıza zarar verebilir. Çok baharatlı ve işlenmiş gıdalar vücudunuzda sessiz iltihap yaratabilir. Fazla karabiber ve çok acı soslar genel iltihabı arttırır, prostat dahil. Ara sıra acı bir yemek sorun değil ama her gün tüketmek zaten hassas prostatı tahriş edebilir. İşlenmiş gıdalar daha da kötü. Cips, şarküteri, dondurulmuş yemekler ve fast food koruyucu, renklendirici, fazla sodyum ve kötü yağlarla dolu. Genel sağlığınızı bozar ve hormonlarınızı dengesizleştirir. Fazla tuz örneğin sıvı tutulmasına neden olur ve tüm idrar sistemine baskı yapar. Kötü yağlar ve kimyasal katkı maddeleri testosteron seviyesini etkileyebilir. Bu hormon prostat boyutunu doğrudan etkiler. Yemekleriniz daha çok paketlerden geliyorsa prostatınız bedel ödüyor olabilir. Doğal iltihap önleyici gıdalara öncelik verin. Sebze, meyve, balık, kuru yemiş. Sağlıklı beslenme sıkıcı olmak zorunda değil, sadece dengeli olmalı.
Alışkanlık altı. İdrar tutmak. Hepimiz yaptık. Meşgulüz diye veya tuvaletten uzağız diye idrarı tutarız. Ama düzenli yapmak prostatınıza ciddi zarar verebilir. İdrarı çok uzun tutarsanız mesane gerilir ve tam altında bulunan prostata baskı yapar. Zamanla bu prostat dokusunda tahriş ve şişmeye neden olur. Yaşlı erkekler özellikle hassastır çünkü mesane ve prostatı kontrol eden kaslar yaşla zayıflar. İdrar tutmak ayrıca mesanenin tam boşalmamasına yol açar. Durgun idrar bırakır. Bu kalan idrar bakteriler ve iltihap için mükemmel ortamdır. Enfeksiyonlara ve prostata daha fazla tahrişe yol açar. Büyümesine katkıda bulunur. Prostatınızı korumak için vücudunuzun sinyallerini dinleyin. Tuvalete gitmeyi ertelemeyin. Özellikle uyku sorunu veya gece acil idrar hissi yaşıyorsanız, ihtiyaç duyduğunuz anda gitmek en iyi savunmalarınızdan biri. Unutmayın, mesane ve prostat ekip çalışır. Biri stres altındaysa diğeri de hisseder. Alışkanlık beş. Sigara içmek veya sigara içenlerin yanında olmak. Sigara prostatınızın en kötü düşmanlarından biri ve sigara içmeseniz bile düzenli olarak sigara içenlerin yanında olmak da zararlı. Tütündeki kimyasallar kan akışını azaltır, iltihabı arttırır ve hassas dokuları, prostat dahil, zarar verir. Sigara oksidatif stresi arttırır, vücudun kendini onarma yeteneğini zayıflatır. Zamanla bu prostat iltihabına, bez büyümesine ve hatta prostat kanseri riskinin artmasına yol açar. Yaşlı erkeklerde hasar daha hızlı birikir. Tütün vücuttaki temel antioksidan seviyelerini de düşürür. Prostat sorunlarına karşı doğal savunmanızı zayıflatır. Yıllar önce sigarayı bıraksanız bile düzenli olarak sigara içenlerin yanında olmak sağlığınızı etkileyebilir. Hala içiyorsanız doktorunuzla bırakma yollarını konuşun. Destek terapileri, nikotin yerine koyma ve hatta doğal tedaviler yardımcı olabilir. Faydalar neredeyse anında başlar. Birkaç haftada dolaşım iyileşir, iltihap azalır ve prostatınız iyileşmeye başlar. Hiç içmediyseniz dumandan tamamen kaçının.
Bu basit karar size yıllar boyu daha iyi prostat sağlığı garanti eder.
Alışkanlık dört. Doktora gitmekten kaçınmak. Birçok erkek ancak bir şey ciddi şekilde rahatsız ederse doktora gider. Ama bu özellikle altmıştan sonra tehlikeli bir yaklaşımdır. Prostat başta belirgin belirti olmadan sessizce büyüyebilir. Düzenli kontroller sorunları ciddi hale gelmeden erken tespit eder. Basit bir muayene, henüz ağrı yapmayan iltihap, enfeksiyon veya büyüme belirtilerini ortaya çıkarabilir. Dijital rektal muayene ve P S A testi gibi incelemeler hızlı, invaziv olmayan ve hayat kurtarabilir. Rutin randevuları atlamak önleyici hareket etme şansını kaçırmak demek.
Bazı erkekler idrar sorunlarını konuşmaktan rahatsız olur. Ama ne kadar erken söylerseniz o kadar çok doğal tedavi seçeneğiniz olur. Randevuları ertelemek küçük sorunların ciddi hale gelmesine izin verir. İdrar tutamama veya prostat enfeksiyonları gibi. Doktorunuzu en az yılda bir kez prostat sağlığı için ziyaret edin. Bu sadece iç huzuru değil, güçlü bir önleme aracıdır.
Ve bir şey erken tespit edilirse genellikle ilaç veya ameliyata gerek kalmadan yaşam tarzı değişiklikleri yeter. Belirtiler dayanılmaz hale gelene kadar beklemeyin. Önleyici bakım, olgun bir erkeğin benimseyebileceği en akıllı alışkanlıktır. Alışkanlık üç. Kırmızı etin aşırı tüketimi. Kırmızı et sofraların vazgeçilmezi olabilir. Ama her gün yemek prostatınızı sessizce büyütebilir. Araştırmalar kırmızı etin özellikle işlenmiş pastırma, sosis, şarküteri gibi yüksek tüketiminin vücudun her yerinde prostat dahil iltihabı arttırdığını gösteriyor. Doymuş yağlar ve işleme kullanılan kimyasallar başlıca suçlu. Hormon dengenizi bozabilir ve oksidatif stresi arttırarak prostatı iltihaplandırır. Yaşlılarda sindirim de yavaşlar. Kırmızı etin işlenmesi daha uzun sürer. Bu yavaş sindirim kilo alımına ve pelvik baskıya katkıda bulunur. Bir gecede vejetaryen olmanız gerekmiyor ama kırmızı eti haftada bir iki kez düşürmek büyük fark yaratabilir. Balık, tavuk gibi yağsız proteinler, ızgara veya bitkisel gıdalarla değiştirin. Mercimek çorbası veya fasulyeli yemekler gibi lifli yemekleri daha fazla deneyin. Bu değişiklikler prostat sağlığını destekler ve sindirimi iyileştirir. Vücudunuz daha az belirti, daha fazla enerji ve uzun vadede daha iyi prostat fonksiyonuyla teşekkür edecek. Alışkanlık iki. Fazla karın yağı taşımak. Yaş ilerledikçe bel çevresindeki fazla kilo sadece estetik sorun değil, prostat sorunları için büyük uyarı işaretidir. Karın yağı iltihap kimyasalları üretir. Bunlar vücudun her yerinde, prostat dahil dolaşır. Bu sürekli iltihap prostatı tahriş eder, büyümesine katkıda bulunur ve idrar sorunları riskini arttırır. Daha geniş belli erkeklerde büyümüş prostat, sık gece idrara çıkma ve hatta ereksiyon sorunları daha olası. Fazla kilo hormon dengenizi de bozar. Özellikle testosteron ve östrojen prostat boyutunu doğrudan etkiler. Çözüm çarpıcı diyet değil. Yavaş, istikrarlı iyileştirmeler. Kısa yürüyüş, daha küçük porsiyonlar ve şekeri azaltmak karın yağını eritmeye başlar. Sadece birkaç kilo kaybı idrar belirtilerinde belirgin rahatlama getirebilir. Ve unutmayın, karın yağı fiziksel olarak da mesane ve pelvik organlara baskı yapar. Prostat üzerindeki baskıyı arttırır. Sağlıklı bel çevresi genellikle yüz santimetre altı.
Prostat sağlığı için en iyi uzun vadeli stratejilerden biri. Alışkanlık bir. Kronik stresi yönetmemek.
Bu çoğu erkeğin görmezden geldiği alışkanlık ama aynı zamanda en tehlikelisi. Kronik stres, prostatın sessiz iltihap kaynağıdır. Sürekli kaygı, gerginlik veya endişe halinde yaşarsanız vücudunuz kortizol gibi stres hormonları salgılar. Zamanla bunlar iltihap, kas gerginliği ve hormonal dengesizlik yaratır. Doğrudan prostatınızı etkiler. Stres pelvik kasları sıkar, kan akışını kısıtlar ve prostat çevresindeki sinirleri tahriş eder. Bağışıklık fonksiyonunu da zayıflatır. Vücudunuzun iltihap veya enfeksiyonla mücadele etmesini zorlaştırır. Yaşlı erkekler genellikle stresi sessizce taşır. Maddi endişeler, aile sorunları, sağlık kaygıları hepsi birikir. Sonuç, daha sık idrara çıkma, ağrı, aciliyet ve prostat şişmesi. Ama iyi haber, yönetebilirsiniz. Günlük derin nefes, hafif egzersiz, germe ve hatta günde on dakika sessizlik stres seviyenizi dramatik düşürebilir.
Kahkaha, sosyal bağlantı ve kaliteli uyku vücudunuz ve prostatınız için ilaçtır. Stres yönetimi sadece iyi hissetmek değil, vücudu içeriden iyileştirmektir. Bu tek değişiklik belirtilerinizi azaltabilir ve prostat büyümesini doğal yoldan durdurabilir. Bugün daha sağlıklı, daha rahat bir hayata atabileceğiniz en güçlü adımdır. Artık prostatınızı sessizce büyüten on alışkanlığı biliyorsunuz. Soru şu, bugün itibaren ne yapacaksınız? Bunlar sadece küçük ayarlamalar değil, aylar hatta yıllar sürecek rahatsızlığı, uykusuz geceleri ve gereksiz ilaçları önleyebilecek güçlü adımlar. altmışın üzerindeyseniz harekete geçme zamanı şimdi. Belirtiler kötüleşene kadar beklemeyin. Bu hafta sadece bir alışkanlığı değiştirerek başlayın. Daha fazla su için, biraz daha yürüyün veya kahvaltıdaki fazladan pastırmaya hayır deyin. Her eylem önemli. Prostatınız bir gecede iyileşmez ama doğru alışkanlıklar ve biraz istikrarla vücudunuz harikalar yaratabilir. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz.
Doğru bilgiyle kendinize bakmaya başlamak için asla geç değil. Prostatınıza iyi bakın. O da size bakacaktır.